Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sınıf arkadaşlarımla beraber Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar. Bugün üçlü hesaplaşma oynayacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Her zaman gibi eğer 1000 abone olursak canlı yayın açacağız. Video biraz geç geldi, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Yanımda İsmail ve sınıf arkadaşım olan Mustafa var. Aslında ikisi de sınıf arkadaşım. Yine de siz abone olup like atın. Sevaptır. <laughs> Neyse. Oo. Evet arkadaşlar. Eğer isterseniz böyle farklı kişilerle de oynayabiliriz. Ya da isterseniz kulüp açıp kulübe de katılıp yapabiliriz. Ya da bize ya da yorumlara oyuncu ID'nizi yazıp beraber oynayabiliriz. İsterseniz. Böyle mini game'ler falan ara sıra yapamıyoruz ama mini game videoları gelecek. Ama daha ne zaman geleceği belli değil. Oo. Mustafa şeyler yapıyor. Mustafa öldü. Evet. Geldim geldim ben geldim. Hadi hadi, takım arkadaşlarım gelmiyor. Ne zaman gelecek? Geldi. Mustafa geldi, İsmail de geldi. Eğer bir isteğiniz olursa ya da bir video öneriniz olursa söylemeyi unutmayınız. Ah be, kaybettik. Ama olsun. Sorun değil. Biz bence bunu oynayalım. Evet arkadaşlar, bu arada bir kapı açtık ve ondan Manga Kenji geldi. Çok mutluyuz. Uzun zamandır bu kapıyı bekliyoruz ve açtık sonunda. Çok güzel. Ama İsmail bunu seçti. Evet, ben de kiti seçeyim şöyle.
Zigi'yi açamadık daha. O da şeye gelmeyecekmiş. Ama açacağız. Merak etmeyin. İsterseniz aranızda bir kulüp oluşturup adını yorumlara yazıp beni de davet edebilirsiniz. Ya da mini game'ler falan oynayabiliriz. İsterseniz. Hadi atladım üstüne. Aferin. Mustafa. Evet. Evet. Devam ediyor maç. Şöyle atlayalım üstüne. Ah be. Üstüme 3 kişi birden çullanıyorlar. Hadi atarız. Attık. Kolay bir maçtı. Süper Ender 100 altın. 100 altın çıktı. Olsun. Bir şey olmaz. Sorun değil. Hiçbir şey olmaz. Evet, devam ediyoruz. Evet. Eğer sizinle oynamamı istiyorsanız abone olup like atın ve yorumlara oyuncu ID'nizi yazıp abone değilseniz abone olmanız lazım. Ya da soru cevap da yapabiliriz canlı yayın açıp isterseniz. Öyle işte sizin isteklerinize bağlı. Ah be. Hadi Mustafa, hadi. Mustafa çok iyi şekilde gidiyor. Bir sonraki tur Bibi seçmeliyim bence. İsterseniz canlı yayınları açıp oradan da oynayabiliriz. Ya sizin isteğinize gidiyor bu kanal. Ah be, atıyorduk az kalmıştı. 0-0 devam ediyor maç. Hadi hadi gidelim.
Oo Mustafa. Of of, Mustafa ne yapıyor? Mustafa bütün karşı takımı silip süpürdü. Evet. Karşı takımda Edgar durduk yere hiper ulti basıp olduğu yere atladı. Çok saçma. Ve ilk golümüzü attım. 23-24. Maç bitti bitecek. Bence biz kazanacağız. Hayır.
Kim? Seninki.
Of course I win.
Evet arkadaşlar, kazandık. Destansı neye geldi? Sprey. Evet. Arkadaşlar şuradan kulübümden çıkacağım ben. Evet. Ah be, ben Bibi'yi seçecektim, unuttum ya. Evet, bazı istekleriniz varsa yine söylüyorum, yorumlara yazmayı unutmayın. Bak, like sayısı düşüyor. O düşmesin. Artsın o like sayısı, tamam mı? Like'lar havada uçuşsun. Ya karşıya iki hiper kostüm gelmiş. Biz ne yapacağız? Atamadı. Atamadı. Adam trick shot denedi, yapamadı. Bir gol yedik. Çok kötü. Ama olsun. Hiç sorun değil. Hemen şunu almamız lazım. Hadi. Hadi İsmail. Ah be. Neyse, sıkıntı değil. Hiçbir şey olmaz. Şu 2 dakika daha geçsin. Kapatacağım yayını. Şuradan ben Bibi'yi seçeyim. Evet. Öyle işte. Sınıf arkadaşlarımla beraber oynuyoruz. Bazen tek başıma oynuyorum. Bazen kuzenlerimle oynuyorum. Böyle. Birazdan yüklerim bu kanala videoyu.
Hayır ya. Milim canı vardı. Aferin İsmail. Hadi. Hadi Mustafa. Bu arada kaç hiper kostümün olduğu merak ediyorsanız iki kostümüm var arkadaşlar. Bir şeytan Mortis'im var. Bir şeytan Mortis değil de. Neydi? Parlak Mortis miydi? Öyle bir şeydi. Bir daha bugün çıkan Manga Kenji. Evet, hiperli ultim var. Hiperli ultim var. Çok iyi. Hayır hayır, Frank hiperli ulti atarsa çok kötü. Çok kötü. Hayır. Hayır ya. Hayır. Hayır arkadaş, kaybetmeyelim bunu. Hayır ya. Çok az kalmıştı. 0-0 hala durum. Bakayım. Evet, 0-0. Hadi kazanalım. Ve bir sonraki videoda şey yapacağım. İşte kaç like gelirse bu videoya o kadar kupa kasacağım. Ve ilk gol. 23, 22, 21. Hayır, hayır, gol yemeyelim. Hayır. Uzatmalara kalacak. Eluna mı? Elunan kim yok? Vurdum son anda. Son anda. Hiperli ulti basacaktı. Al sana bir tane Frank. Hayır. Çok kötü. Hiperli ulti tutturamadık. Hadi. Hadi İsmail, ulti bas, bir şey yap.
Hayır, hayır, hayır. Aferin. Aferin İsmail. Sınıf arkadaşlarım çok iyi oynuyor arkadaşlar. Ve hayır. Hayır. O nasıl? Nasıl olmaz? Berabere. Evet arkadaşlar. Her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bu güzel şeyin de sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.